Amerika'dan, Joe Biden'den Türkiye'ye gelen tehditler için bizim de Türk halkı olarak yorumlarımız var. Biden şunu bilsin ki Türkiye'de kırmızı kan taşıyan hiç kimse onun bu bölücü, onun bu parçalayıcı, bizi ayrıştırıcı söylemlerinin dolduruşuna gelmeyecektir. Tabii ki Biden'in buradaki iş ortakları, görev ortakları, vatan parçalayıcılar, bölücüler hariç onlarla zaten uzun zamandır birliktelik yapmakta, onlarla birlikte iş tutmaktaydı. Bu zaten Türk halkının, Türk milletinin, hatta ki bölge coğrafyasının tamamının bildiği bir şeydi. Biden'e şu noktada biz teşekkür ediyoruz. İçimizdeki hainler gibi en azından düşmanlığını gizli alttan saklayarak yapmadı. Açıktan diyor ki ben bu milleti bölüp parçalayıp dağıtacağım. Bu ülkeyi yıkacağım. Düşmanlığını açıktan yaptığı için Biden'e teşekkür ediyorum. Ama onun burada işbirliği yaptığı, içimizdeki bizim halkımızdan gibi görünen, bizim menfaatimiz için çalıştığını söyleyen hainlere ise Biden'le yaptıkları birlikteliğin karşılığını 15 Temmuz'da görenler gibi onlar da görecekler. Biden'e buradan şunu söylemek istiyorum. Biden, bir denesene.